Evet, herkese merhabalar. Bugün Karasu merkezdeyiz. Buradan Zonguldak'a doğru gidiyoruz. Zonguldak'ta birkaç kamp yeri var. İşte koy var, şelale var. Oraları gezmeye çalışacağız. Ama hava acayip kapalı. Bugün de yağmur yağıp duruyor. Şöyle göstereyim havayı. <laughs> Büyük ihtimal sırılsıklam olacağız. Şurası zaten kapkara. Biz de çözüm olarak yağmurluğumuz yoktu. Pançomuz da yok. Battal Bey çöp poşeti aldık abi. <laughs> Efsane değil mi? Sadece şu kol kısımlarını yırttık.
Çok iyi ya.
Yani sırt çantasını takabilmemiz için. Çok iyi bir çözüm. Yani ben de gitarımı ayrıca tutuyorum da yağmur yağarsa gitarı da geçireceğim çöp poşetine. Böyle şu an otobanda otostopa çıktık. Yani yağmur çamur devam ediyoruz. Evet, ben de böyleyim abi. Çalış çalış.
Bekle.
Worker.
Ben istifaya basacağım birazdan ya.
Ne istifası ya?
Geri İstanbul'a geri dönüş.
İstanbul'a.
Aynen. <laughs>
<laughs> Nazmiye daha 2 gündür geziyoruz. Çocuk geri dönüş bileti bakmaya başladı Zonguldak'tan ya. <laughs> 2 gün oldu abi. Burada otostop çekiyorduk da bir tane abi geldi. Burada mola veriyormuş. Dedi Ereğli'ye gidiyorum. Gelin atlayın. <laughs> Daha, yani otostop çekmemize gerek kalmadı. Merhaba.
Şimdi dostum. Güzel ama kalabalık işte.
Her yer kalabalık ki.
Sizin gibi böyle hani hardcore kamp atmak lazım da.
<laughs>
Ama da şey işte ekipman lazım. Zaman lazım.
Bizde her şey vardı da bizim bir tek işte ne sıkıntı oluyor? Su sıkıntı oluyor eğer hep dere kenarını kurmadıysak.
Vallahi o bize de dün sıkıntı oldu ya.
Evet, artık böyle dolaşıyorum. Nasıl? Evet, burası Ereğli'ye gidiyor. Burası Zonguldak'a gidiyor. Biz artık buradan devam otostopa. Beyler bayanlar, abiler ablalar, Taşgölü Orman Kampı'na geldik. Yani bir 10 kilometre falan kaldı. Yine otostop çekmemiz lazım.
10 kilometre.
Abi ta oradan seslendi çay içer misiniz diye. Çay içmeye gidiyoruz. <laughs> Hoş bulduk. Merhaba. Valla sağ olun ya. Kuru fasulye mükemmel geldi şu an.
Gerçekten çok iyi.
Evet ya abi, şu yoldan geçerken abi bize çay içer misiniz dedi. Gittik yanına. Dedi ki karnınız aç mı falan. Baya bize kuru fasulye, salata falan yedirdi içirdi. Sohbet ettik. Buranın sahibiymiş kendisi. Coşkunlu Kasap Izgara Köy Kahvaltısı. Bu da bizim küçük bir reklamımız olsun. Çok sevdim. Gelin gelin antrikot deyin abi burada. <laughs> Fiyatları bilmiyorum ama.
Siz nereden geliyorsunuz?
İzmir.
Oo maşallah.
Aynen.
<laughs> Burada yaşamak nasıl bir duygu? Bu yeşilliklerin içinde.
Vallahi köyde köy işte öyle de yani buraya yani.
Köy mü?
Sen buraya özlersin, biz de senin gibi İzmir'e özleriz yani.
Ya işte onu diyecektim ben de.
<laughs> Böyle.
Sen buraya alışmışsındır artık.
Yani.
Doğa ki. <laughs> Evet arkadaşlar, Taş Gölü diyorum sabahtan beri de Tas Gölü'ymüş burası. Hadi gidelim görelim. Abi kuş sesleri falan var ya, inanılmaz ya. Şu an Zonguldak'tayız biliyorsunuz. Her yer yeşillik. Buradaki ağaçların yeşilliği farklı bir yeşil ya. Bunlar daha böyle bir canlı bir yeşil. Evet, yer burası. Abi şurada bir atın alacak. Koştur koştur koştur. Çok iyi. Çadır K. Nazmi bana nereden bulaştırdın bu K'leri ya? Oh be ya, sonunda masamız ve oturacağımız yer var. <laughs> Bu bile çok değerli. Neyse, sokak müziği yapacağım. Böyle telefondan da akorlara bakmak için şöyle bir şey aldım. Yani böyle koyacağım. Aha. Sonra göz göre göre gittim o kör kuyuları. Neyse, bunu böyle koyup sokak müziği yapacağım abi. Tam böyle şarkı çalarken bir tane keko pat diye alacak bunu.
Gidecek.
Böyle bakacağım. Burada var ya.
Kimler yatar kardeşim burada?
Burada var Adriana Lima'yı sal.
Hayır, sumo güreşçileri yatar mı kardeşim orada şu an?
Yok.
O kadar değil mi?
120 kilo kim varsa orada.
Ya Adriana Lima'yı ne demek istedim peki şu an?
Bak. Düşersen çok iyi reyting olmaz mı?
<laughs> Evet kardeşim, şu an var ya, nabızlar yükseldi.
Adriana Lima mı? Heh. Yok canım.
Herkes senin düşmeni bekliyor.
Yok canım.
<laughs> Ha?
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. 20 lira.
Ha, bitti mi ya?
Şarkı ve sallama hizmeti.
Bitti mi süre kardeşim?
Bitti. 20 lira. Çekiyor. Evet. Hazır. <laughs> Evet, burada çeşmeler var 4-5 tane. Bu sular içilebiliyormuş. Biz böyle kirli kıyafetlerimizi yıkadık ve buraya astık.
Şile taraflarında kanter içinde uyuyamıyorduk abi. Burada donduk ya. Burası acayip soğuk. Böyle Karadeniz'e girdikçe şu an Zonguldak'tayız. Dehşet soğuk. Yani güneş şuradan bana vursun da birazcık ısıtsın diye dua ediyorum şu an. Gidip yiyecek bir şeyler alayım. Nazmi kardeşime bir sürpriz yapayım ya. Yiyecek var ya, ekmeğimiz bile yok. O kadar bizim noodle falan vardı. Sabah sabah noodle mu yiyeceğiz? Şimdi bakın sesi dinleyin abi. Sadece ayak sesim. Sessizliğe bak. <laughs> Şimdi camından çıkıp hemen araba seslerini bir dinle. <laughs> Oh, poğaça, simit falan satan arabayı yakaladım abi. <laughs> Araba varmış da abiler dedi o gidiyor. Yakala. Ben poğaça falan alacağım. Oh. Köyde fırın yokmuş abi, böyle araba geziyor. Çok nadir yani, yakalamak zor. 9 lira. Bak 2 gevrek. 4 poğaça aldım 9 lira. Üf be, masaya bak be. <laughs> Şu kolayı dolaba koyacağız abi. Bütün gün, 2 gün boyunca kola içeriz. Çocuğum seni salmıyorlar mı? Sen burada mı kaldın? Şimdi Nazmi dedi ki buradan nasıl geçeceğiz? Şimdi bakın.
Baba doğa ke. Su ke. Bence buraya birileri gelmiş birader.
Valla.
Aynen.
Neden?
Pet şişeleri var şurada.
Ha.
Oradan anladım.
Kardeşim ağaç devrilmiş ya.
Nereden anladın birader?
Bak devrilmiş.
Ha. Evet.
Nasıl? Ya kotum bile oldu ya, arkam var mı başka?
Oh, <laughs> her yeri çamur birader geçmiş.
Ciddi misin ya?
Burada bir adet hasta bir Arda görüyorsunuz. Gördüğü her böceği yerse, gördüğü her suya girerse bu şekilde olunuyor arkadaşlar. Birader. Kalkabilir misin şuradan?
Keyif ke.
Kalkabilir misin şuradan lütfen?
Doğa ke. <laughs> Hayır bırak beni.
Hayır. Sabah 12'de uyandık, 12'den beri yatıyorsun.
<laughs>
Şuradan kalkmadı.
Oha burası insan dolmuş. Ben 7-8 saattir çıkmıyorum hamaktan. Baya piknik alanı buraya. <laughs> Nazmi'nin yarın gitmesi şerefine bir ödüllendirdik kendimize. Şöyle dizi eşliğinde. Şurada zaten priz de var. Buz gibi kolamız da var. Köfte yiyoruz. Neyse bu gece de böyle.
Selamünaleyküm kardeşim. Değil mi kardeşim, şu yan çadırdaki adamlar var. Gelmişler buraya, diyorlar ki aha çocuğa bak, çocuğa orada otururken devrilmiş uyumuş. <laughs> Seni burada oturup uyumuş sanıyor. Geldiler buraya. Maşallah diyor, dün gece neler yaptıysa diyordu, zorluyor çocuk falan diyor. Efsane.
Evet, şuraya bak abi. Darma duman ya. Neyse şunları hemen 2 saniyede toplayayım sizin gözünüzden. Sonra gideceğiz. Nazmi'yi bırakacağım. Bu arada şu incecik matla uyuyordum ben 15-20 gündür. Nazmi şimdi böyle bir kalın mat aldı. Şimdi İstanbul'a dönerken bana bırakıyor. İkisini birlikte taşıyamıyorum. Çok büyük oluyor. O yüzden bunu çöpe atıyorum abi. Veya yukarıda bir bırakırım. Lazım olursa birine verirler mat. Bırakıyorum burada. Görüşürüz kardeşim. Oldu mu? Sallanıyor mu?
Ya olmadı ama
Nasıl olmadı?
çok ağır kardeşim çünkü.
Yok canım. 20 gün gezdim öyle ya. Valla kamp yerini çok beğendik. Çok iyi bir iki gün geçirdik. Bizi de sağ olsunlar arabayla ana yola kadar bırakıyor kamp yeri sahipleri. Neyse Nazmi'yi bırakıp yola devam ediyoruz. Ne yapalım göreceğiz. Ne yapacağım bilmiyorum. Kardeşim sen geldiğinden beri dışarıdan yiyip duruyoruz. Ne olacak böyle? <laughs>
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Evet. Nazmi'nin son otostopları.
Kardeşim benim mesai bitiyor artık.
Mesai bitiyor.
Bundan sonrasını sen düşün.
Bir de çantayı, çadır madır her şeyi tekrar geri aldım. Nazmi getir çantayı abi. Bu ne abi? Bu nasıl bir çanta?
İçinde hiçbir şey yok. Sadece 2 tane tişört var.
Yüküm çok ağırlaştı. Bu arada yeni bir iş buldum arkadaşlar. Şuradaki abilerle konuştuk. Onların fındık tarlaları falan varmış. Fındık toplama işi. Numaralarını aldım. Gelip burada fındık toplamayı düşünüyorum Ağustos ayında. <laughs> Nasıl iş? Güzel değil mi?
Hepinize selamlar. Güzel bir şarkı eşliğinde. Benim şarkılarımı dinleyeceksiniz mecbur yani.
Mecbur mu? <laughs> Ne güzel yapmışlar ya. Zonguldak'ın kömürü meşhurmuş. Gel.
Eyvallah. Çok teşekkürler her şey için.
İyi yolculuktu kardeşim.
Sağ ol, sana da iyi yolculuklar.
Tamam.
Çok dikkat et kendine. Tamam.
Tamam.
Sağlam kal.
Hadi bay bay. Evet, tek tabanca. <laughs> Tek başımıza yollardayız yine. Gideceğim koy Zonguldak Kozlu'ya 3,5 kilometre yürüme mesafesinde. Yani otostop çekmeye çalışıyorum ama çok duracaklarını sanmıyorum. Şehir merkezi çünkü tam. Yürüyerek gidiyorum. Dururlarsa iyi olur yolda.
Sese bak. Evet, yine milyonlarca araba var. Neyse artık kızmıyorum abi. Her yer böyle çünkü. Şuradan bir tatlı su akıyor. İleride de deniz var. Yani burası Olimpos gibi. Olimpos'ta da bir akarsu var. Arada sahil, diğer tarafta deniz vardı. Yani güzel gözüküyor ama daha çok piknik alanı gibi. Yani burası kamp yapabileceğim bir yer mi anlayamadım. Geldim artık, yürüyorum. Evet, burada çadır kuracak yer yok. Yani var da 5000 tane insan var. Ben çadır mı kuracağım tek başıma? O yüzden Bartın'a gidiyorum abi. Bartın'da benim bir iş arkadaşım var. Onur diye. Beraber çalıştık 3-4 sene. Onun yanına gidiyorum. O beni alacak. Bilmiyorum, gezeriz herhalde bir yerleri. Bartın'a gidiyorum. Bartın'dan sonra da Bolu'ya dönmeyi planlıyorum. Neyse, Allah'ım şimdi bu yürüdüğüm 2-3 kilometre yolu tekrar geri çıkacağım. Zonguldak abi, burası plaj yani bildiğim böyle insanların geldiği Ilıca plajı gibi bir yer. Çöl. Ya çöl demeyeyim de her yer yeşillik. Orada çadır kurabileceğim yer yok. Taş. Sırtım kırılacak. Güzel yermiş. Günübirlik gelin arabayla. Bak 1000 tane araba var. İşletme de var. Tatlı su da var. Tuzlu su da var. Ama hiç benlik değil. <laughs> Ölüyorum. Çok dik, çok. Evet, bugünlük 6 kilometrelik sporumuzu yaptık. Az önce Değirmenağzı plajındaydık. Kalabalığı gördünüz. O yüzden kaçıyoruz. Bartın'a gidiyoruz. <laughs> Bartın'a gidiyoruz. Neyse, otostopa başlıyoruz.